كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, bugün bir kardeşimizin Instagram üzerinden bize attığı bir mesaj üzerine bu sohbeti yapmak zorunda kaldık. Şimdi kardeşin attığı mesajın içeriğini tam anlayamadım çünkü ilk defa böyle bir şey gördüm. İnternette, yani bu oyun indirilen yerlerde Google Play ya da Apple Store mu her neyse, burada Mesih diye bir oyun indirilmiş. Oyun çıkmış. Mesih. Bu Mesih denen oyunda indiriyorsun. Kendi, yani kendi dinini oluşturuyorsun. Kendi dininin kurallarını oluşturuyorsun. Yani şu anda İslam bir kenara, Hristiyanlık bir kenara, Yahudilik bir kenara. Onlar zaten hani Hristiyanlık, Yahudilik zaten şu anda din değiller onlar ama hani şu anlamda diyoruz. Yani onun haricinde bile insanlara kendinize yeni bir din uydurun. Yani uydurun anlamında bir oyun çıkartılmış. Şimdi kıymetli kardeşlerim, biz her zaman şunu söylüyoruz. Biz bu dine sahip çıkmazsak, biz Kur'an'a, biz hadislere, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine sahip çıkmazsak birileri çıkar. Birilerinden maksat oyunun e, herhalde ya, şey oyunun yapımcısı o. Çünkü altta bir isim yazıyordu. Bir Türk. Bu Mesih oyunu yapan bir Türk. Ne yapıyor? İşte biz gevşek olursak birileri oyun adı altında bir şeyler çıkartıp Müslüman evlatlarını kafir etmek için, İslam'dan uzaklaştırmak için her şeyi yapıyorlar. Zaten maalesef bizim gençlerimiz de namazdan sıkılıyor, oruçtan sıkılıyor, Kur'an'dan sıkılıyor, sohbetten sıkılıyor. Ama işin içine başka dinler girince bakıyorsun, Allah selamet versin. Ya böyle bir şey olabilir mi? Nasıl olur da böyle bir oyun çıkar da kendi insan kendi dinini kendi yaratır? Biz böyle şeyler hakkında konuşunca ya o da oyun ne olacak diyorlar. Ya bunun şakası var mı? İslam'ın şakası var mı? Din. Bak din bu. İnnet dine indallahil İslam. Allah'ın indinde tek din İslam'dır. Bunun haricinde herhangi bir din olmayan, herhangi bir din derken kendi uydurduğun bir din kesinlikle ve kesinlikle geçersizdir. Allah Celle Celaluhu'nun gazabıyla karşılaşırsın.
İşte ya Rabbi ben oyun indirdim de ya böyle bir şey var mı? Bu, bu mahşerde geçerli bir sebep değil. Bu bir mazeret değil. Mahşer günü ahirette, kabirde, sorguda, sualde, mizanda diyemezsin ki ya Rabbi o bir oyundu ama. Ne demek oyundu? Orada ne yazıyor? Kendi dinini uyduruyorsun, kendi dininin kurallarını koyuyorsun. Oyunun tam içeriğine bakmadım. Ama zaten oyunun başlı başına yetti. Yani Mesih'ten maksat onlar Hazreti İsa'dan bahsediyor. Haşa ve kella. Hazreti İsa'nın adını karalayanlar mahşer günü Allah Celle Celaluhu'nun mahkeme-i kübrasında hesap veremeyecekler. Bunun bedeli ağır olacak kıymetli kardeşlerimiz. Allah rızası için uyarıyoruz. Bunlar önemli mesele. Bu oyunlar, bu P U B G'ler, bu her ne zıkkımsa işte bu tür oyunlar gençlerimizi zehirliyor. Çoluk çocuk elinden telefon düşürmüyor. Herkesin elinde bir telefon. Misafirliğe gidiyorsun. on kişi oturuyor, onunda da telefon. Kimse kimseyle konuşmuyor. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Kimse kimseyle muhabbet etmiyor. Herkesin elinde bir telefon. En aşağısı WhatsApp durumuna bakıyor. Yani bakıyorsun elli altmış yaşında adam ne yapıyor? WhatsApp durumuna bakıyor. Yani illa ki herkesin elinde bu olacak yani. Böyle duracaklar yani. Böyle. Böyle, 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 böyle. Artık insanlar kukla olmuş. Bak şu insanları kukla yaptı. İstediği yere çekiyor. Ha oraya da bakayım, ha buraya da bakayım, ha şuraya da bakayım. Ha biraz sana zaten o da öneriyor. Buna bakmak ister misin? Şuna bakmak ister misin? Ne oluyor? Ondan sonra insanlar oyunlardan sıkılıyor. Uygulamalardan sıkılıyor. Kendi kendilerine diyorlar ki hadi yeni bir din çıkartalım. Yeni bir din uyduralım. Yeni bir din ritüeli yapalım. Tövbe haşa Hazreti İsa olalım. Ki tabi onu yapan kendine Hazreti İsa ilan ediyor oyunda. Mesih olarak. Hazreti İsa oluyorsun. Kendi kendine bir din çıkartıyorsun. Şimdi Allah rızası için soruyorum. Bunu indiren bir Müslüman evladı, bunu oynayan bir Müslüman evladı, sen nasıl olur da temiz kalabilirsin? Sen nasıl olur da Allah Celle Celaluhu'nun İslam'ı din üzerine kaldığını zannedersin? Nasıl? Hiç kusura bakma kardeşim. Sen orada o oyunu indirip orada oyun kendince oyun adı altında yeni din uydurarak, yeni kendi dinini, kendi kurallarını uydurarak oyun adı altında İslam çerçevesi içerisinde kaldığını zannetmeyeceksin. Bakın bunlar önemli mesele. Allah rızası için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. Kafir bugün istediği her şeyi elde etti. Şu çok basit cihaz sayesinde. Şu kadar. Bak bu kadar. Kafir bunun içini her şeyle doldurdu. Herkesin her istediği şey küçücük bir kutunun içinde. Bak Müslümana göre bir şey de var. Sohbet var, Kur'an var, zikir var. Ne ararsan var. Ama avam için de, gençler için de, genç erkekler, genç kızlar, yaşlılar için de her şey var. İşte biz bunun içine girip burada kaybolursak bir Oyun uygulama programının içinde bile kaybolup gidiyorsa kıymetli kardeşlerim, kendi ahvallerimizi bir sorgulayalım. Biz daha namazımızı düzgün kılmıyorken, biz daha abdestimizi düzgün almıyorken, yaptığımız amelleri yarım yamalak, çarık çürük yapıyorken ama iş dünyevi meselelere geldiği zaman hepimiz maşallah, yani bir de birbirimize maşallah, maşallah Allah nazardan saklasın ya. Nasıl da oynuyor. Bak sıkıntı burada. Ahiretlik meseleler arka plana atılınca dünyevi meseleler ön plana çıkıyor. Bakıyorsun kardeşim, Müslüman evladı gavur gibi yaşıyor. Namazsız, abdestsiz, gusülsüz yaşıyor. Evde bereket kalmamış, evde huzur kalmamış. Çoluk çocuk anaya babaya isyan ediyor. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Böyle şeyler gördüğünüz zaman insanları haberdar edin. Böyle şeylerden uzak dursunlar. Paylaşım yapın. WhatsApp'ınızı, Instagram'ınızı, Facebook'unuzu Allah rızası için kullanın. Yoksa o WhatsApp durumun, o Facebook durumun, o Instagram durumun senin başına bela olarak yeter. Mahşer günü sana hesap olarak, bedel olarak yeter. Ve göreceğin azap karşısında yalvarırsın. Ya Rabbi beni dünyaya tekrar geri gönder. Ama kusura bakmayacaksın, öyle bir şey yok. Ve sen orada o veremediğin hesapla belki de cehennemi boylayacaksın. Niye? Ya kardeşim, Allah Celle Celaluhu Kur'an'da demiyor mu ya? Estaizu billah, bismillah. Ve la terkenu ilellezine zalemu. Ya azıcık da olsa kafirlere meyil etmeyin ya. Fetemessekumun nar. Ateş size dokunur. Ateş sizi yakar. Sen kalkıp orada saçma sapan mesih diye bir oyun indiriyorsun. Kendi tövbe haşa ve kella. Kendi kendine bir din uyduruyorsun. Ve bunu oyun adı altında yapıyorsun. Ve ondan sonra çok eğleniyoruz diyorsun. Ya aslında bunda ne var kardeşim diyorsun ya. Ne var bunda ya? İşte onda ne var biliyor musun kardeşim? Onda kafirlik var. Onda gavurluk var. Biz burada konuştuğumuz zaman bazıları da böyle bize ya sen de çok abartıyorsun. Bak bakayım mahşerde kim abartıyor görürsün. Ben mi abartıyorum, sen mi abartıyorsun? Bu işlerin şakası, eğlencesi, makarası, kukarası yok. Allah rızası için uyarıyoruz. Sünnet üzeri bir hayat yaşarsak Allah Celle Celaluhu bizden razı olur ve inşallah ebedi olan cennete adım atarız. Yoksa kıymetli kardeşim, bozuk ahval üzerine yaşarsan, son nefeste imanı kurtaramazsan ebedi olarak cehennemde kalırsın. Ebedi hayatın tarifini burada yapmaya lüzum yok. Beynindeki motorları yakarsın. Ebediyen hiçbir hiçbir şekilde çıkamayacağın bir cehennem düşünce insan kafayı yiyor. Biz de o yüzden diyoruz ki ne kafayı ye ne cehenneme gir. Allah rızası için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. Lütfen ama lütfen sözlerimizi iyi ama iyi dinleyip iyi anlayın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.